Komisere tuba sıktı. Komiser öldü. Komiser bunlar manyak mı bunlar, ne yapıyorlar?
Seni ayıltmaya çalışıyorlardır.
Valla yok
Sağlıkçı arkadaşlar.
Bunlar.
Sağlıkçılar.
Bunlar kim?
Bu arkadaş biraz çok içmiş herhalde, ayakta duramıyor.
Komiserim bana bir bıraksana.
Bunu bir alıp ayıltın. Olur mu?
Olur olur. Bıraksana sen kim şu?
Aa, Ne yapıyorsun lan?
Bak. Abi bakayım sen ne yapıyorsun?
Atla atla. Komiserim sorun neydi bu arkadaşım, ben çözeyim ya.
Sarhoş.
Sarhoş ben de komiserim.
Ama ehliyeti ehliyeti. Ooo sıkma sıkma.
Ve aman ne yapayım. Z K'ya bak ama.
Ama.
E, yasaklandıysanız
Oğlum memur varken neden sıkıyorsun sen?
Ama ki.
Manyak mısın? Pars kurban olayım.
İllegal de
Ya şey
Hayır.
Bak yarın sinüzit olursam ağzına sıçarım senin.
yani Durduk yere yapılmaz böyle bir şey.
Ama giremiyorum. İlk başta da atamadım ben zaten.
Şey yapayım da yerine koyayım da.
Ya bilgim yok beyefendi o konuda.
tamam, oraya çek sen.
Can komiserim.
Ben şu öndeki Toma'ya bakayım da efendim.
E, arkadaş yasaklanmış da şeyden. E, Mailden.
Mailden.
Neden?
Ama polis olmadım önceydi. İşte onu ben de bilmiyorum.
Vallahi ona ben bir şey yapamıyorum.
Hayda ne yapacağız?
Efendim?
Bir bakabilir misiniz?
Ona e, yaklaşık bir on beş yirmi dakika sonra gelirsin, Umut Müdür'le konuşuruz.
Tamam komiser bana bir yumruk atar mısın? Böyle kaldım ya size zahmet. Aa! Ah, tamam he.
Geldi mi kendine?
Yok aynı kaldım. Neyse bir şey olmaz. Böyle devam edeyim.
X kasına bas.
Basıyorum zaten. Heh. Tamamdır, teşekkürler, iyi günler.
Rica ederim. Bu kim oğlum ya? Al al bunu al. Bunu al bunu al. Bunu al. Evet. Saat on sekiz geçiyor. kırk sekiz doksan bir konuşuyor. Tüm asayiş birimi açık garaj içtima. İvedi şekilde haydi hızlı olun.
Asayiş bir intikal ediyor. Departmana.
Komiserim mailde kapalı garaj ediyoruz değil mi?
Ha, o zaman kapalıya geçiyoruz, evet. Tamam, pardon, pardon. Kapalıya geçiyoruz arkadaşlar.
Kapalı ya.
Yapmadım ki.
Yapacaksın ama.
Yanlışlık olmuş, kapalı.
Evet Ferdi komiserim, bir yanlışlık oldu da.
Oho. Evet. Bir daha mı? Harika harika.
Kapalı garaj mı?
Çok iyi. Harika.
Tamam.
İşi kes.
Ben de kapalı garaj biliyordum.
Ne oldu komiserim?
Kapalı garaj arkadaşlar.
Alo.
Ne oldu ya?
Kimin efendim, benim mi?
Haydi hızlı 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 haydi oyalanma.
İçtimadayım, kapat.
Haydi arkadaşlar, hızlı bir şekilde geçiş sağlayalım.
Gözlükler çıksın.
Efendim ben sizin Solunuzda.
Can komiserim.
Efendim Azer.
İçtimadan sonra size para göndermem gerekiyor. Para cezası kestim birine. Onu atabilirim size değil mi?
Biraz geri iter misiniz?
Bana değil, müdüre atacaksın onu.
Geçebilirsiniz.
Ha, anlaşıldı.
Komiserim fazla ilerlersiniz.
Gözünü çıkar.
E, buyurun e, memurum, memurum.
Tamam.
Memurum buraya gelmeniz gerekiyor. Buyurun efendim.
Ayak ucunuz çizgi.
Yok, o polis memuru değil misiniz siz?
Efendim, biraz kayar mısınız?
Tabii ki.
Sola.
Şöyle sona geçmeniz gerekiyor.
Sona.
Siz de memur değil misiniz İlkin Hanım?
Amirim ben gözümü çıkartamıyorum.
Kıdemli başpolis.
Apoletleriniz nerede efendim?
Olmayanlar ses çıkarmayacak, anlaşıldı mı?
Terzi
Yani üstüne gözükmüyor komiserim. Heh, teşekkürler.
Evet, kaldım öyle.
Alanında anlaşıldı.
Tamam mıyız?
Hı hı.
Tamam, ben buradayım. Ferdi komiser burada. Servet komiser, Servet komiser burada mı? Servet komiser.
Yok değil.
Yok. Sarp da. Bora Buran.
Burada.
Yanaş.
İ İrfan Asarı.
Yanaş buraya doğru.
Burada.
Trafiğe yanaş.
Ahmet Demir.
Trafiğe yanaş.
Ahmet Demir.
Yanaş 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 yanaş.
Harekete.
Sola doğru yanaşın.
Burada.
Efe Korkmaz.
Ahmet yanaşalım.
Pars komiserim.
Fatih Kayak.
E, pardon pardon. Pardon.
Fatih.
Ee, benim gözümde bir sıkıntı var herhalde de.
Hamza oyun verdi.
Önünüzde sarı bir çizgi var, görüyor musunuz? Ayaklarınız tam onun üzerine gelecek.
Hamza burada mı Hamza?
Herkes anladı mı?
Ahmet.
Anlaşıldı.
Can komiserim.
Hizalı bir şekilde. Arkadaşınıza boş yer bırakın. Sağa doğru yanaşın.
Ee, Kayabilir miyiz acaba?
Tamam.
Arkadaşı
Can komiserim daha Yunuslar gelecek ama.
Burada dedim ama.
E, ben Can değilim.
Hayır hayır, Yunuslar kendi karakolunda
Duymadım,
Bir kayıldım.
Yok. Gelebilecek misin?
Öyle mi?
Okumadınız. Hı hı.
İsim?
Fatih Atak.
Gel buraya azıcık.
Tamam.
Okudum, ses gelmedi.
Fatih.
Sen değil, sen değil, sen değil.
Kayak dedim, Fatih Kayak, tamam.
Sen gel, ha.
Ver yazdım, sorun yok.
Hizalı bir şekilde geç, sen de geç. Safları sıkı tutun.
Memurum biraz hareket etmeyin de kolumu kaşındırıyorsunuz efendim. Ucuz var da bende.
Tabii ki.
Sen niye rahat değilsin?
Efendim, benim gözlerim kamaşıyor da şu an.
Sizin bodycam nerede?
E, benim mi?
Evet.
E, dün size söylemiştim, çıkmamıştı.
Senin de bodycam'in yok.
Öteki arkadaşlar da yok. Birini, olan birinden söyle. Bunu hemen içtimadan sonra hallettirin.
Benim bodycam'im var aslında.
Anlaşıldı efendim.
Tamam, içtimadan sonra onu düzeltin.
Bir sirkelenirse, sirkelenmesin. Bir sirkelenin. Belki gözükür.
E, sigara
Rahat ol. Rahat niye olmuyorsun sen? Gözleri kamaşan. Biri not defterine yazıp versin şu arkadaşına.
Beyler birim haberiniz geldi, dikkatli olun.
Sessiz. İçtimada konuşmayın.
Abdülrezzak Siyahlı Kanak nasıl gider? İyi yayınlar. Eyvallah.
Eken temiz burada mı?
Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Geliyor komiserim.
Mehmet Bayram.
Burada.
Aleykümselam komiserim.
Yiğit Poyraz. Yiğit Poyraz.
Ay.
Kopuk Bulut.
Korcan.
Evet.
Geç en sağ başa.
Kopuk Bulut. Aslan Yılmaz.
Buradayım efendim.
Şuraya size zahmet ben mi geçsem?
Recep Keser. Aras Bulut.
Burada.
Sağ ol.
Azer Ateş.
Buradayım komiserim.
Ömer Cihan. Efe Korkmaz.
Burada.
Efe Yıldırım.
Ha,
Biraz sola kayın, sola kayın. Çok kötü oldu sıra.
dur. Tamam. Başka ismini okumadım kim?
Ben.
Memurum sola kayın, sola.
İsim ne?
Can Keleş.
Benim ismimi de okumadınız.
İsim ne?
Kurcan yoklamayı hallettin mi?
Dora Bilgin.
Evet. dokuz kişiyiz toplam sizle birlikte.
Pars komiserle bizi de okumadınız.
söyleyeceğim.
Tamam
Komiserim.
Evet.
seni biliyorum, onu da biliyorum. Tamam.
Anlaşıldı.
Tamam oynaşma artık. Oynaşma sırada.
Sabri, iyi akşamlar.
Tamam anlaşıldı.
İyi akşamlar müdürüm.
Var mı sıkıntı?
Yok müdürüm şu an. Arkadaşlar var mı derdiniz tasanız?
Bugün çok şıksın.
<laughs> Sağ olun müdürüm. Teşekkür ederim.
Tabii komiserim.
Efendim.
Bir kişinin bir rütbe terfi olayı var bana.
Onu onu hallettim oğlum.
Ha, tamam anlaşıldı.
Onu konuşacağım.
Bir kişi mi iki kişi mi?
Bana bana gelen bir.
Tamam. Onu bakarız. Var mı problem, sıkıntı? Yok olarak kabul ediyorum.
Yok müdürüm.
Tamam.
Yok müdürüm.
Sağ ol.
Sabri, devriyene dağıt. Birimler sahaya çıksın. Aynı kotalar belli zaten.
E, yani.
Telefon numarası e, mailde belirttim. Lakin daha gelen giden tabii güncellendi.
Tamam. Güncellenmiş galiba sizin numara bu arada.
Lakin daha gelen giden yok herhalde.
Hı hı.
Bakayım. Aynen. Daha gelen giden yok ona göre.
Nasıl yani?
Daha hiç gönderilmemiş yani. yirmi dört ayın yirmi dördünden beri.
Tamam ben şimdi bir trafiği dışarı alayım.
Bilgin olsun. Tamam.
Tra- trafik çık bakalım dışarı.
Alabilirsin.
Yallah haydi haydi haydi.
Asayiş, var mı problem?
Yok müdürüm.
Tamam. Sana mail attım. Maili gördün mü?
Kontrol sağlıyorum hemen. Evet.
Tamam. Bir tane daha mail atıyorum. Senin de bilgin olsun.
Anlaşıldı kom- müdürüm.
Sıkıntı yoksa devreye dağıtabilirsin.
Yok müdürüm. E, herhangi bir sıkıntı yok. Mailden bildirdiğim gibi bugün bir olay oldu. Şeye girmek zorunda kaldık. Bilginiz olsun.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dikkat edelim. Kasabaya şu anda sadece Yunuslar giriyor.
Evet Asayiş. Dışarı çıkalım.
Tamam mı? Kasabaya sadece Yunuslar giriyor. Ee, kod doksan dokuz durumunda gidebilirsiniz. Problem yok.
Anlaşıldı. Dediğim gibi kod doksan dokuz kasabadan Yunus atmıştı ikinci kez size mailde ulaştırdığımda.
Hı hı.
Ama içtima olduğu için sıkıntı yok.
Tamam. Tamam.
Tamam müdürüm, anladım ben.
Çıkabilirsiniz.
Sağ olun. Gelin Asayiş.
Pars komiserim.
Can komiserim ben bir saatliğine şurada bir uyusam olur mu?
Bir saat.
Tam gözlerini kapatıp uyuyabilirsin tabii ki.
Tamamdır. Sağ olun.
Can komiserim.
Evet.
Biliyorum sayımız azaldı ama ben de müsaadenizi isteyebilir miyim?
Uyu.
Tamamdır. İyi akşamlar.
Sağ ol.
Bana da
Bence siz de öyle
Ben şehirde hani bir takım E, olay
Öyle mi? Dur bakayım.
Evet.
olduğu için.
Evet arkadaşlar, ikiye iki çıkıyoruz.
Sen bu arada o istersen şeyi
Var mı?
Komiserim, A- A Z'de çıkamıyorum
çıkar, e, kıdemli başpolisi.
Tamam, çık asayiş olarak.
O dediğimiz arabayı.
Onun numarası güncellendi.
Hı hı.
Onu zaten adam paylaşmış.
Ona mı devreye atalım efendim?
Siz de ikiniz asayiş olarak
Evet, o iyi.
Gönderirim devralırım.
çıkın.
Alındı, anlaşıldı komiserim. Ee, Can komiserim.
Evet.
Ee, şey benim rozetim baş poliste. Bir düzeltebilir misiniz onu?
İlkin senin şu rozetinden çektim benim ne ya?
Efendim, <laughs> siz en fazlasını verin isterseniz ben bir şekilde alırım onu. Bir daha uğraştırmayalım size.
Evet Can komiserim.
Tövbeler olsun. Tövbe estağfurullah.
Bir bak bakalım ne görünüyor şu an.
Kontrol sağlıyorum. Başkomiser gözüküyorum.
Bir daha bak.
Komiser yardımcısı gözüküyorum.
Bir daha bak.
Evet, şu an kıdemli başpolis.
Tamam. Parsçım sen?
Ben mi? Bakayım hemen. Efendim, E G M müdür.
Sen açmışsın kendini.
Yok efendim, yok. Komiserim, komiserim.
Buyurun efendim.
Ya, görüşürüz. Siz de tepeleyecek daha yol.
Can komiserim buyurun.
Yetiştim. Yetiştim.
Can komiserim buyurmaz mısınız?
Komiserim, Buyurun.
Ay pardon. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Biz galiba asayiş ikiyiz.
Bir de bu arabayla devreye atalım dedik komiserim.
Atalım bakalım. Hayırlısı.
Bayağı bir iyi arabaymış ya bu.
Bir araç fullemesini yapayım da sonra sıkıntı yaşıyorum.
Bunu kim bildirdi size arkadaşlar? Bunun götü başı ayrı oynuyor. İlkin çok özür diliyorum. Bazen ben senin burada olduğunu çok unutuyorum ya.
Hayır, efsane bir araba. Niye öyle diyorsunuz komiserim?
Tamam Pars komiserim kızma ya. Sensin.
Asayiş kaçız biz?
Seninki daha kan. Asayiş üç. Bu alemde Pars komiserin üstüne ben komiserim diyenin çükü kopsun. Hadi gidelim.
Sağ olun, sağ olun. Ben kapıyı açıyorum ama biri kapıyor.
Ha ben bunu senin manitanın yanında yapacaktım değil mi? Pardon ya.
Allah razı olsun. Alo, İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü efendim, buyurun.
Evet, araçtan silah sesleri duyuldu. Hadi bakalım.
E, e,
Ama giremiyoruz.
Efendim.
Evet evet.
efendim bir saniye, yanımdaki arkadaşlarımdan dolayı duyamıyorum. E, buyurun bir daha söyler misiniz efendim?
Ben bir mesai girip geliyorum.
Tamam sen gir de gel. Hızlı ol ama bak öyle gelme.
Tamam, yönlendiriyorum. İyi günler.
Ne oldu?
Can komiserim bu e, trafik trafiğin trafiğin kodu bizle aynı mıydı?
Ha, Pars komiserim telefonla mı konuşuyordunuz? Pardon.
Telsiz kodu?
Yok.
Kaç onlarınki?
bir nokta iki olması gerekiyor sanırım.
Bunu aktif operatör odasından belirtsek daha tatlı olmaz mı sayın arkadaşlar? İlkinde var telsiz operatörü.
Hayır yok bende.
Nasıl yok? İlkin ben sana vermedim mi?
Yok. Hayır efendim.
Çok büyük eşeklik etmişim.
kırk sekiz. A üçten operatöre.
Oğlum sen bire bağlandın ya. Allah'ım çıldıracağım ya.
Kaça bağlanacağız biz?
Ha evet tamam, o bire bağlanman lazım evet. Operatörümüz yok ama Pars komiserim.
Yok mu?
Yok. Sen olur musun?
Ne ne gerekiyor olmak için?
Dil gerekiyor ona. Ha, Ha.
Dil mi? Operatör olarak atanmaya ne gerekiyor?
Yok, yok, sen olma, ben, Ben ilkini yapacağım ya.
Ha ilkini yap ya, gözünü seveyim.
Ha.
Ha o iş. Ha.
Ha. <laughs> Araba kullanıyorum ama bence başkası yapsın.
Arabayı kullanışı kes. Bir sağ bir sol gidiyoruz. <laughs>
Ay çok güzel duruyor.
Benim ulan. Söyleyin ne istiyorsunuz?
Söyleyeceğim. Şey ben arkadaşımla benzinliğe kadar gidiyordum ya, benzinlikte
Evet.
Ee?
indim, arkadaşım arabada yok olmuş.
E bu beni nasıl ilgilendirsin?
Bu bir yerde öl- Öldü sanırım.
Arnavut ne yapabiliriz bu duruma biz?
Ee, öldü de onu bulabilir miyiz?
Öldüyse mezarlığa bak veya da morga falan git hastaneye.
Allah rahmet eylesin.
Ya ben bunu nasıl bulacağım şimdi?
Camidedir camide.
Nerede düştü acaba?
Şimdi sen hastane var. İstanbul Büyükşehir Hastanesi var biliyor musun?
Ben söyledim kemer taksın diye takmadı. Bir dakika ben onu bulmam lazım acil.
E tamam, o arkadaşının mallığı bu bir. İkincisi hastaneye gidip morgdan bakabilirsin. Kayıt açtılarsa eğer.
Evet.
E, veya da tanınmayan ölülere bak. Teşhis edebilirsen. Cenazeni al göm.
Tamam ben o zaman bir hastaneye gideyim ilk önce.
O zaman sen bir git hastaneye bakalım.
Tamam.
El deliye biz akıllı hasreti zaman.
Bir tık öyle efendim, bir tık öyle. Ya şu şekilde e, Can komiserim, hani yazmamız gerekiyor ya kim hangi devriyede ne yapıyor diye. Şu an onu yazamam diyorum. Yoksa operatörlük yapabilirim, telsiz operatörlüğü.
Onu ben yazmıyorum ki. Tamam tamam söyle. Şey adı neydi bunun? Pars komiserim.
Efendim.
Söyle bakayım bana. Sen ne istiyorsun?
Nasıl ne istiyorum?
Ha sen sen Pars komiserim sen değil misin? Tra- trafik istemedin mi?
Evet benim. Trafik mi? Ha evet evet.
Trafiğe mi geçmek istiyorsunuz?
Hayır hayır yok yok.
Ha.
Trafiğe ben geçmek istemiyorum.
Kapıyı kapıyı açıp atlarım. Bak benim psikolojilerimle oynamayın.
Tamam komiserim sakin.
Ulan sen demedin mi? Az şey trafiğin telsiz kodu ne?
Evet evet. Adalet Bakanı'nın önüne bir adet trafik aman trafik lazımmış.
Ee, trafik birimi. Ha, aktif operatörde şey yok arkadaşlar. Trafik birimi yok. Siktir edin. Trafik birimine söylesinler. Bize niye söylüyorlar?
E, peki.
Olay yerine yakınızdır. <laughs> Bir kalp masajı yapabilir miyiz? Ya efendim komiserimize söylüyorsun.
Uy, o ne öyle? Dur ben hemen masaj yapıyorum. Bir saniye.
Aa!
Buyurun beyefendi. Yok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Uyan artık uyan.
Ne yapıyorsunuz efendim? Aha hastaneye götürelim. Hastane, hastane. Hastane. Onun çakarı niye açık?
Ya dur adam ölüyor çakar diyor bu ya.
Efendim hastaneye mi götürsek?
Adam geberiyor. Şunu öldürdüğün gibi şey yap bari.
Götürün götürün götürün.
Ben mi suni teneffüs yapayım efendim? Ne olsun istiyorsunuz?
Aman tanrım dur siz yapmayın. Siz yaparsanız huri muri gördüm zanneder. Basın. Adam bir de öldüm sanmasın kendisini. Yavaş. Bir, bir sağlam ben kaldım. Yavaş yavaş.
Kemer.
Kemeri iki x taktım yavaş. Mükemmel. Hastane duvarına çarptı. Daha geliyor ki.
Yardım edin.
Dur benim adamı geçer.
Yardım edin.
Hastaneyi karıştırdı. Kadın ki gelişine hastaneyi karıştırdı ayol.
Doktor. Tükürüğümü
İyi olacaksın ayol.
Merhaba merhaba.
Merhabalar ayol.
Nasılsınız?
Ne diyorsun genç adam?
Ee, komiserim.
Genç adam mı? Düzgün konuş lan benimle.